Benim için çok keyifli bir geziydi. Havaalanları çocukluğumdan beri çok ilgimi çekiyordu. Bugün bu havaalanını bir yolcudan daha fazlası olarak deneyimleme fırsatını yakaladım.
İstanbul Havalimanı dünyanın merakla takip ettiği projelerden biri. Gerek çocukluktan beri havacılığa olan ilgim de mesleğimin gerektirdiği inşaat mühendisliği, binaya olan ilgimden dolayı bu fırsatı yakaladım.
Teknik olarak da havaalanlarındaki arka planı görmek de yine bana çok fazla şey kattı.
Ulaştırma Bakanlığı'nın düzenlemiş olduğu İstanbul Havalimanı gezisine katıldım. Açıkçası bu derecede büyük bir projede yer alabilmek, bu projenin içerisinde gezebilmek, bu etkinlikte bulunabilmek benim için çok büyük bir şanstı.
Havalimanının değişik bölümleri tanıtıldı. Çok faydalı bir gezi olduğunu düşünüyorum.
Öğrenciler aramızdaydı. Genç enerjiler, genç beyinler bugün bizlerle İstanbul Havalimanı'nda İGA çatısı altındalardı. İstanbul Havalimanı hakkında bilgi aldılar. Kuruluş, yapım ve işletme dönemiyle ilgili sorular ve bilgiler paylaştık kendileriyle.